Değerli hazırım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mehmet Sağlam arkadaşımız, Sakarya'da uzun yıllardır tanıdığım bir arkadaşımız. Bugün önemli bir konuyu gündeme getirdi. Türkiye'nin uluslararası boyutları da olan dağlar gibi yığılmış sorunları var. Tabii ki biz bunları burada konuşamayız. Program bütünlüğünü bozmamak için Sakarya özelinde olan bir konuyu ben çok özet bir şekilde bilgilerinize sunmak istiyorum. Emekli bir askerim. İlk görev yerim Van'dı. Anadolu'nun her yerindeki köy dünyasını çok iyi biliyorum. otuz yılım burada geçti. Köy dediğiniz zaman hepimiz, çoğumuz köylü çocuğuyuz. Ayrı bir dünya var orada. Ama bu dünyayı yok etmek isteyen bir politika, bir siyaset, bir anlayış, bir uygulama var. Hiç unutmuyorum, bir yerlerde okumuştum. O kadar zor günler yaşıyoruz ki ama bugüne kadar da böyle zor günler oldu. Kendisini hayırlı gayelere adayan insanlar sayesinde biz bugüne geldik. Ama bugünün koşulları, bugünün şartları ve ağırlığı hiç dünle mukayese edilemeyecek kadar ağırdır. Biraz önce de söylediğim gibi bu konunun uluslararası boyutu var. Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığı ve bekası ile ilgili tarafı var. Böylesine ağır bir konu var. Şimdi böyle bir dünyada, böyle bir Türkiye'de, böyle bir Sakarya'da böyle bir program yapılıyor. Son derece önemli bir program. Katılıma baktığımız zaman insan karamsar oluyor. Şimdi ama hiçbir zaman ümitsizliğe tabii ki düşmeyeceğiz. Atatürk'ün çok sevdiğim bir sözü var. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa var diye. Şimdi burada özel bir program var ama ben de hem bir emekli asker olarak hem de köye adanmış bir insan olarak her platformu bu sorunu konuşmak için kısa da olsa bir e, e, kullanmak istiyoruz, değerlendirmek istiyoruz. Şimdi beş sene önce, daha doğrusu biraz daha geri gidelim, iki bin on iki yılında çıkarılan bir kanunla köyler mahalle yapıldı otuz büyük şehirde. Çok özet geçeceğim. Sonra bunun uygulanmasında görülen yanlışlıklar ve aksaklıklar görülünce iki bin on dokuz Tarım Şurası'nda, Cumhurbaşkanı'nın da katıldığı Tarım Şurası'nda dediler ki biz köyleri mahalle yaparak tarıma, hayvancılığa zarar verdik. Onun için de Cumhurbaşkanı aynen şu cümleyi kullanıyor. altmış yetmiş maddelik Tarım Şurası'nda köyleri yeniden köy tüzel kişiliğine döndürelim, buna göre çalışmalar yapılsın diyor. Ama öyle olmadı. Bu Tarım Şurası'nın kararı meclise gitti. Zamanın bakanı Bekir Pakdemirli aynı lafları o da söyledi ve meclisten yedi bin iki yüz elli dört sayılı Kırsal Mahalle Kanunu çıktı sene iki bin yirmi. Tam beş sene oldu.
Bu beş sene içerisinde kanunun çıkışından beş ay sonra Erzurum'dan başlayarak, Ankara'dan başlayarak Bursa, Balıkesir, diğer büyük şehirlerde yüzlerce falan değil, binlerce mahalle yapılan köyler bu kanundan yararlandı, kırsal mahalle oldu. Sakarya gibi tarım ve hayvancılıkta iddialı olan bir yerde beş yıldan beri beş adım mesafe alamadık. Belediye başkanları sadece kendi belediyelerine sağlayacakları küçücük rant için köyleri feda etmeye, toprağı yok etmeye, betona gömmeye adeta and içmiş bir durumları var. Şimdi biz baktık ki muhtarlara yapılan baskılar, bu konuda bir adım atılamıyor. Bu hak olarak verilen yasal bir hakka ambargo konuyor, gasp ediliyor adeta. Biz Köyüme Dokunma platformunu kurduk ve dedik ki bu platform asla bir politik şeyler yapmayacak, e, toplantılarında politikaya değinmeyecek, karar merci olan sadece iktidar partisinin yetkilileriyle görüşecek. İki ay, üç ay, beş ay, altı ay ama iktidar partisinden hiçbir sonuç alamadık. Aylar sonra İl Başkanı Yunus Sever'den randevu aldık. Şimdi biz şu anda söylediğim gibi hiçbir platformda isim zikrederek, e, sıfatını ifade ederek bir şey konuşmadık. Ama halkın artık bunları bilmesi lazım. Bir hafta on günden beri bunu böyle yapıyoruz, söylüyoruz yani. Ayna tutuyoruz yani suçlu ayağa kalk diyoruz. Şimdi Köyüme Dokunma platformunu biz kurduktan sonra bu dediğimiz şekilde aksamalar olunca dedik ki arkadaşlarla toplandık. Bu konu sadece iktidar partisiyle çözülecek bir mesele değil. Bu sorun sadece iktidar partisinin sorunu değil. Benim sorunum diyen herkesin sorunudur. Bütün siyasi partilerin sorunudur. Ve ondan sonra biz bütün siyasi partilerin kongrelerinde, toplantılarında Ankara'ya kadar görüşmeler yaparak bu sorunu dile getirmeye başladık. Belediyelere anlattık. Belediyelere mesela il başkanı, AK Parti'nin il başkanı Yunus Sever'e gittiğimiz zaman çok haklısınız falan dedi. Geçmiş Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem Yücel bu konuda söz verdiği halde sözünü tutmadan makamına veda etti ve otuz bir Mart'ta yeniden bir kadro geldi. Şimdi bir kanun var. Diyor ki biz köylerin tarım ve hayvancılığına destek verilmesi için böyle bir kanun çıkarıyoruz. Ama Sakarya belediyeleri hayır diyor, biz kanun manun falan tanımayız diyor.
Bundan bir müddet önce Pendik'te yapılan bir toplantıda Büyükşehir Belediye Başkanı'na bu konu sorulunca neden bu kanunu uygulamıyorsunuz falan, ya bu kanunu niye abartıyorsunuz, ben bu kanunun verdiği haktan daha fazlasını veriyorum falan diye milletin oradaki muhtarların sordukları soruları ağızlarına tıkamak istiyor. Böyle bir şey olmaz. Şimdi biraz önce buradaki kalabalıktan dolayı bir serzenişte bulunmuştum, sitemde bulunmuştum. Türkiye eğer bugünlerde bu sorunları, birçok sorunu yaşıyorsa toplumsal duyarsızlık, dayanışma, birliktelik çok zayıf olduğu için olduğunu hepiniz gayet iyi biliyorsunuz. Ama biz Köyüme Dokunma Platformu olarak arkadaşlarımızla birlikte bu mücadeleyi sonuna kadar götüreceğiz. Şunu söylersem herhalde hiç kimse bunu asla itiraz edemez. Toprak yoksa geriye bir şey kalmıyor. Biz toprağın Mehmetçiklerle beraber mücadelesini verdik. Şu anda toprağın kavgasını veren, üretim yapan, bir sürü mücadele içinde olan, eli nasırlı babalarından teslim aldıkları köyleri korumak isteyen toprağın Mehmetçikleri, köylüleri, çiftçileri, üreticileri desteklemek bir vatan borcudur diye düşünüyorum. Onun için bizim sesimizi duyan, burada arkadaşlarımız sağ olsunlar bize her zaman ses oluyorlar. Ama herkes kendisini bu konuda sorumlu hissetmeli. Köyleri korumak, doğayı korumak, geleceğimizi korumaktır. Ben bu kadarla noktalayayım. Hepinize saygılar sunuyorum.